T Y T'deki baş belalarından olan problemlerden bir tanesini kulağından tuttum, karşına getirdim. İşte karşında o baş belası problemlerden bir tanesi. Bak şimdi senin problemlerdeki temel sorunun ne biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. Sorudaki verilen bilgileri kullanarak bir yerden başlayıp ve o bilgileri başladığın yerden devam ederek nerede bağdaştıracağını bilmediğin için soru senin için çıkılmaz bir hal alıyor. Bak soruyu çözüşümü iyi dinle. Ben soruyu tane tane okuyorum. Tane tane anlıyorum, tane tane de çözüyorum. Sen de bu şekilde tane tane okuyarak, tane tane çözerek ilerlersen ve soruya nereden başlayacağını bilirsen hiçbir problem sorusu elinden kaçamaz. Bak sana o kadar net söylüyorum. Şimdi ben tane tane okuyup tane tane çözeceğim. Sen de kulağını dört mü açıyorsun, on dört mü açıyorsun, yirmi dört mü açıyorsun, kaç açarsan açıyorsun, beni dinliyorsun dikkatli bir şekilde. Şimdi ben başlıyorum. Ne diyor bize? Deniz otuz metre uzunluğundaki trenin bir tünele girişi ile tünelden çıkışı arasında geçen süreyi ölçüyor ve aşağıdaki sonuçları elde ediyor. Tren şu anda tüneli C saniyede geçiyor. Trene bir vagon daha eklendiğinde hızı yüzde yirmi beş azalıyor ve tüneli üç C saniyede geçiyor. Buna göre boyu eklenen vagonun uzunluğunda ve hızı trenin ilk hızıyla aynı olan bir tren bir noktayı kaç C saniyede geçer? İlk okuduğunda anlamamış olabilirsin, anlamıyor olabilirsin. Bir kere daha oku, yine yetmezse bir kere daha oku. Şimdi bak bizim hız zaman sorularında kullandığımız tek bir formülümüz var. O da neydi? X eşittir V çarpı T'ydi. X dediğimiz şey neydi? Bizim yolumuzdu, yol. V dediğimiz şey neydi? Bizim hızımızdı. T dediğimiz şey neydi? Zamandı. Yani alınan yol eşittir hızımızla geçen zamanın çarpımına eşitti. Bu bilgiyi söyledikten sonra soruma geri dönüyorum. Bak sorudaki en can alıcı nokta ne biliyor musun? Bence şuradaki hızın yüzde yirmi beş azalması. Bak şimdi eğer ben başlangıçta hızıma V dersem sorunun devamında hızım yüzde yirmi beş azalacağı için ben sorunun devamında hızıma üç V bölü dört demek zorunda kalacağım. Yani şıklara bakıyorum zaten paydalı şeyler. Bir de üstüne şurada bulduğum şey paydalı. Yani ben bunu çözmek için herhalde hocadan bir ekstra bir on kağıt falan isteyeceğim. O yüzden ben başlangıçtaki hızıma V demiyorum. Başlangıçtaki hızıma dört V diyerek başlıyorum soruya. Bana ne diyordu? otuz metre uzunluğundaki tren bir tünele girişi ve tünelden çıkışı arasındaki süreyi ölçüyordu. Ve bu süre kaç saniyeydi? C saniyeydi. Şimdi demiştik yol eşittir hız çarpı zaman. Şimdi benim hızım dört V, zamanım C. E benim yolum ne kadar peki? Bak yolumu şöyle bulabilirim. Bak benim trenim şu. Bak çiziyorum buraya. Çizimim de çok iyidir ha. Müthiştir. Çizdim. Bu tünelim. Şimdi trenimin uzunluğu otuz metre zaten. Şuraya yazıyorum otuz metre. Tünelim kaç metre? Ben tünelimi bilmiyorum. Buna ben x metre diyorum. Şimdi sana bak şunu söyleyeceğim. Tren ve tünel sorularında yolumu bulmak için tünelimin boyu olan x metre artı trenimin boyu olan otuz metre, yani x artı otuz metreyi kullanacağım. Niye hocam? Bak şöyle, trenimin en arka kısmı olan şu kısım tünelden çıktığı zaman, yani şuraya geldiği zaman benim trenimin en ön kısmı şurada olmuyor mu? Yani benim bak şuradaki arka mesafemin aldığı yol şuradaki otuz metre, bir de şuradaki tren, tünelimin uzunluğu olan x metre. Yani şurada boşluk yok aslında. Çizerken öyle kötü çizdiğim için öyle göründü.
O zaman ben şimdi yolumu yazıyorum. otuz artı x metre diyorum. Daha sonra bize ikinci öncülde ne diyor? Trene bir vagon daha eklendiğinde, bak uzunluğunu bilmiyorum, herhangi bir uzunlukta bir vagon ekleniyor. Hızı yüzde yirmi beş azalıyor ve tüneli üç C saniyede geçiyor. O zaman ben başlangıçtaki hızıma şurada dört V demiştim. O hızımı yüzde yirmi beş yani dörtte bir oranında azaltarak üç V'ye düşürüyorum. üç V diyorum. Daha sonra kaç C saniyede geçiyorum? Bak üç C saniyede geçiyorum. üç C saniyede geçtim. Daha sonra benim yine uzunluğum ne kadar? otuz artı x artı bir de eklenen vagonumun uzunluğu. Ben eklenen vagonumun uzunluğunu bilmediğim için ona y metre diyorum. Şimdi bak soruyu buraya kadar getirdiysen artık sorunun yüzde doksan dokuzu bitti. Nasıl bitti? Bak şimdi sence şuradaki otuz artı x ile şuradaki otuz artı x'in aynı olması tesadüf mü? Bence tesadüf değil. Matematikte hiçbir şey tesadüf değildir. Her şeyden şüphelen. Yani soruda böyle bir şey gördün mü hemen şüpheleneceksin. Ben diyorum ki şurada ilk denklemimdeki otuz artı x'in dört V C'ye eşit olmasından dolayı ikinci denklemimde bulunan otuz artı x yerine dört V C yazayım. O zaman ben şimdi ikinci denklemimi bir kere daha yazıyorum. üç V çarpı üç C'den kaç geliyor burası? dokuz V C geliyor. Eşittir. otuz artı x yerine artık dört V C yazıyorum ve artı bir de y birim uzunluğum vardı. Şimdi ben şu dört V C'yi eşitliğimin sol tarafına atıyorum. beş V C eşittir y olarak geliyor. Yani benim sonradan eklenen vagonumun uzunluğu olan y beş V C'ye eşitmiş. Soruda bize neyi soruyordu? Buna göre boyu eklenen vagonun uzunluğunda ve hızı trenin ilk hızıyla aynı olan bir tren bir noktayı kaç c saniyede geçer? Yine hız zaman formülünü kullanarak bana denklem kur diyor. O zaman ben yazıyorum. Boyu eklenen vagonun uzunluğunda olan bir tren. E, eklenen vagonumun uzunluğu kaçtı? beş V C'ydi. Yazıyorum. beş V C eşittir diyorum. Hızı trenimin ilk hızıyla aynı hızda, yani dört V hızda yazıyorum. dört V hızda çarpı benden zaten kaç C saniyede geçer zamanı soruyor. Ben ona da C üssü diyorum. O zaman C üssünü bulmak için her tarafı dört V'ye bölüyorum. Şuradan dört V'ye böldüm. Şurayı da aynı şekilde dört V'ye bölüyorum. Şunlar gidiyor. Yani C üssü dediğimiz şey, bak onu şöyle aşağı yazıyorum. C üssü dediğimiz şey beş C bölü dört olarak bulunuyor. Zaten bize soruda diyordu ki C üssü kaç C saniye eder? E ben buldum, beş C bölü dört saniye edermiş.